Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün Aras'tan başlangıcı ya.
Abi sen oyna lütfen ya.
Tamam. Bugünlük bizim kanala bakalım. Evet, bizim kanal. Dubi dubi bizim kanal dubi dubi oğlum. Bizim yok mu lan? Ha işte. Evet arkadaşlar, biz çıktık. Arkadaşlar bugünlük sizinle beraber Sünger Bob Kare Pantolon kapışma yapacağız. Sünger Bob Kare Pantolon kapışma, özür dilerim.
Evet, bu bizim videomuz.
Bunlar çıkmıştı da. Evet, kapışmanın ilk bölümü şey olacak. Ne olsun arkadaşlar? Kendi videomu senin videona gösteriyorum. SpongeBob SquarePants burger yeme yarışması. Kendi videomu senin videonda gösteriyorum.
Arkadaşlar bu videoyu izlemeyin bunu.
Evet, ilk bölüm bu.
Evinin havasını değiştirecek ürünler kapında. Sen evde kal, ihtiyaçların kapına gelsin.
Tamam arkadaşlar. Bundan çıkalım.
Burada birisi mi aradı?
Yo.
Abi sen oyunlar çek.
Evet, tamam oyun çekeyim.
İstediğin oyunu çek işte. O ne?
Kedi saz.
Abi orası benim derslerimin yeri.
He, anladım. Tamam o zaman.
Sadece
Ne çekeyim lan o zaman?
oğlum ben o da benim dersim. Sen amma mı karıştırıyorsun ha?
Lan sende ne saçma sapan oyun gibi şeyler var ha.
Ege videom yüklenmiş.
Bakayım.
Minecraft oynayacağız. Mecburen.
O ismi yollayamıyormuşum.
Oha abi yuh. Oyunda kalmışım. Abi sen uyumadın mı valla? Oha uzunluğa bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz sesim kalacağım. Çünkü tutamıyorum öyle. Böyle tutamıyorum. Atçık da uyanmış. Hop. Uçuyorum cenneme. Seslere bayıldım arkadaşlar. Ege, sen bir şu videoyu izledin mi? Adam hiç ses çıkamıyor, sadece Minecraft, sadece blok sesi çıkarıyor.
Aras ses gelmiyor şu an.
Ay, ses gelmiştir.
Aras sen o zaman video sayılmaz ki. Senin sesin gelmez. Sadece oyunun sesi gelir şu an. Sen...
Arkadaşlar şunu izlediniz mi? Adam konuşmuyor bildiğin, sadece blok sesi geliyor değil mi? Öyle bir şey, öyle bir video var. Yapmış adam saçma saçma. Balon sesi, merak etmeyin. Ana öldüm ben.
Ege burada sesim gitti. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bir tane de video var. Arkadaşlar bir tane daha video.
Oha, video 13 dakika. Güzel.
Benim kaç dakika oğlum bir Ege şimdi kapanacak mı diyor.
Hayır.
Kaç dakika kapanır?
İstediğin dakika.
Ne?
İstersen yarım saat.
Tamam. Yarım saat sonra. Oha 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 uzaydayım.
Ama videoyu yükleme işini sen daha bilmiyorsun. O yüzden yarın video yükle.
Tamam. Uzay verdir beni. Dur dur dur. Dur dur dur. Anası. Tam bir anası. Anasını bulacağım da. Nerede bilmiyorum anası. Bak şuradan gitmeyin, şuradan gideceksiniz. Şuraya odalara bir şey koyacağım. Ha şuraya bir boşa bırakmışım.
Biraz bak sana çok güzel bir kalem yaptım.
Arkadaşlar şu şekilde bir göstereyim size. Evet.
Ege 30 video var. 30 video.
Donduk. Ama nasıl hareket ediyor?
Bak Aras, PKX'de videomu da yollarım. Ben bunu satacağım.
Hayır.
Aras hani şey vardı ya.
Ama en iyi kalemim o.
Aras sende zaten binlerce var ya.
Ama en güzel yazan o kalem. Vallahi Ege.
Lan. Dur o zaman. Oğlum lan bu birleşmiş artık bu başka kalemlere de girer.
Yuh. O ne olur o nasıl? Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Ve biraz daha arkadaşlar yarın diğer videolara geçeceğim.
Biraz bence video bitsin çünkü çok.
Dur şu bir tane daha şuraya da yapayım Minecraft.
Sen ne çekiyorsun?
Tamam arkadaşlar şu bloğu da yapayım. Hadi goodbye diyeceğim.
Diyecekmiş Aras.
Ya oğlum dur lan. Şu bloğu yapayım demiştim.
PKX videosu çekiyorum. Çektin mi? Başlık PKX'de oynuyoruz. PKX.
Yok. Anaların anası.
Anaların anası. Anaların babası.
Ege videoyu kapat. Bitti.
Tamam.
Arkadaşlar bu kadar yeter. Ve videomuz bitti.
Evet.
Hepsi kapandı ama.
Hı?
Hepsi kapandı mı?
Yok.
Bazen öyle oluyor.
Evet arkadaşlar.
Hepsi değil.
Videomuz.
31 videom olacak. Hadi.